Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber pepeçura tarifini yapacağız. Ne diye merak eden arkadaşlar oluyor, soruyor. Kısa bir açıklama yapalım. Kokulu üzüm dediğimiz Isabella üzümü, diğer adı kokulu üzüm. Bundan yapılan nişastayla ve mısır unuyla buluşan muhallebi kıvamında hafif bir tatlı, özellikle Karadeniz'de her evde mutlaka yapılan hafif tatlıların başında gelir. Siz de hazırsanız hemen malzeme listemize geçelim. 1 kilogram kokulu üzüm kullanacağım. Saplarından iyice ayıkladım. Bol suda yıkadım birkaç defa bekleterek. 4 yemek kaşığı nişasta kullanacağım. Yarım çay bardağı mısır unum var. 1 bardak toz şekerim. Tabii ki 3 bardak da su ilave edeceğiz. Şu şekilde kaseler kullanacağım. Siz dilediğiniz kaseleri de kullanabilirsiniz. Buyurun hemen yapımına geçelim. Öncelikle tenceremi aldım. İçerisine yıkamış olduğum üzümleri ilave ettim. Ne demiştik? 1 bardak toz şekerim. Onu da ilave ediyorum. 3 bardak suyu da ilave ettikten sonra ateşimin üzerine koyacağım. Üzümler iyice yumuşayıp pişinceye kadar ara ara kontrol edeceğim. Başladık. Kısık ateşte biraz daha pişireceğiz. Piştikten sonra ilk buharı çıkıp hemen süzgece alıyoruz. Tekrar aşama aşama beraberiz. Evet, pişen üzümlerimizi süzgece aldık. Ne yapıyoruz? Elimize tahta kaşığı alıyoruz. İçinin özü suyuna karışıncaya dek şu şekilde eziyoruz ve bütün üzümlerimizin çivitleri hariç, kabukları hariç süzgeçten geçmesini sağlıyoruz. Üzümlerimizi süzdük. Süzdüğümüz üzüm suyundan 2 bardağını sadece alıyoruz. Tenceremizin içerisine koyuyoruz. Üzerine 4 yemek kaşığı nişasta demiştik. Yarım çay bardağı mısır ununu ilave ediyorum. Tel çırpıcımla iyice kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Diğer artan suyu ne yapacağız derseniz koyuluğuna göre ilave edeceğiz. Önce ateşimizin altını açalım. Evet, yüksek ateşte olsun. Koyulaşmaya başladığında yavaş yavaş kontrol edeceğiz. Çok koyu olursa üzüm suyumuzdan ilave edeceğiz. Bir nevi pepeçura üzüm şırasıyla nişasta ve mısır unuyla birleşen harika bir muhallebi gibi düşünün. Dilerseniz sadece mısır unuyla da yapabilirsiniz ama yoğun bir kıvam alsın istiyorsanız lütfen nişastayı da eklemeyi unutmayın.
Evet, hemen kıvam aldı. Şimdi bir miktar daha üzüm suyumdan ilave ediyorum. Bu şekilde yedire yedire istediğimiz kıvamı alıncaya kadar üzüm suyundan ilave edeceğiz. Mısır unuyla nişastanın iyice pişmesi gerekiyor. Güzel, farklı bir lezzet. Evet, iyice karıştırıyorum. Bakın, koyulaştıkça birazcık daha, birazcık daha diye üzüm suyu ekliyorum. Bakın hemen koyulaştı. Biraz daha karıştırıyorum. Dengeli koyun lütfen. Çok sulu olmayacak çünkü pepeçura. Evet, çok az bir üzüm suyum kaldı. Yarım bardaktan biraz daha az. Artık kullanmayacağım. Bakın bu kıvam gerçekten iyi. Zaten ortadan bıngıl bıngıl göbek atmaya başladığında muhallebimiz, evet, pepeçuramız da hazır demektir. Cam kaselere, yıkamış olduğumuz cam kaselere dolduracağız. En az bir gece dolapta beklemesi gerekiyor. Lezzet açısından, çünkü donacak. Bu şekilde bekletirseniz kesin ve net sonuçlar elde etmiş olursunuz. Evet, bakın ortadan kaynamaya başladı. Evet, bu pepeçuranın olduğu anlamına geliyor. Şu şekilde birkaç dakika daha karıştırıp altını kapatıyorum. Evet, pepeçuralarımız artık hazır. Cam kaselerimize aldık. Soğumasını bekleyeceğiz. Daha sonra dolaba kaldıracağız. Bir gece bekletirsek daha güzel bir sonuç elde edeceğiz. Sunum aşamasında tabii ki hep beraber olacağız. Evet, pepeçuramızı bir gece dolapta dinlendirdikten sonra servis tabağımıza aldık. Jöle kıvamında muhteşem bir lezzet oldu. Hafif tatlı sevenler için mutlaka denemeleri gereken bir lezzet. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorum ve önerilerinizi lütfen belirtin. Açıklamalar bölümünden net bir şekilde malzeme listemize ulaşabilirsiniz. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.